Nereye gidiyorsun?
Şu anda oyuncak almaya geldik. Ikea'dayız. Yani burada
Sen benim o büyük gece gel.
Bendeki bu ateş sönmeden, mevsim yazdan hazana dönmeden, gözlerine
Kız ben onu çok beğeniyorum.
I don't care what they do. I just wanna be with you. And I don't.
Aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Eve geri geldim. Şimdi birazcık buna vurmak istiyorum. Yeni taktik, sınav haftası. Tam olarak işime yarayacak şey. Son kez geçirelim. Eve gelmenin mutluluğuyla. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Eve geldim. İkisi de aldığımdan beri şunu bekliyorum. <laughs> Aldığımdan beri bunu açmayı bekliyorum. O kadar güzel görünüyor ki. İçimdeki çocuk şu an o kadar mutlu ki. Ve bugün aslında çok fazla çekme fırsatım olmadı video. Çünkü bir tık insanların bakmasından utanıyor olabilirim. <laughs> Yani aslında bakmasalar bile bakıyorlarmış gibi hissediyorum. Bu da utanmama sebep oluyor. O yüzden de maalesef şey yapmadım, çekmedim çok fazla ama Kore restoranı için şunu söylemek istiyorum. Benim çok ağız tadıma uygun değil sanırım ya. Yani böyle denedim.
Kimçili kimbap denedik. Tteokbokki. Bir de onun videosunu çekmedim sanırım, bilmiyorum. Ablam dürüm söyledi ama ne dürümü olduğunu bilmiyorum. Böyle tavuk dürümdü ama işte ismini tam olarak ne diye geçiyordu falan hatırlamıyorum. O da Kore'nin bir şeyiydi. Onun patateslerini <laughs> sevdim. Patatesler bir değişikti, farklıydı. O yüzden patatesleri sevdim. Dürümdeki sosu pek sevmedim ama tavuk güzeldi. O yüzden birazcık yedim yine ama sosu çok sevmedim. Daha çok ablam yedi. Tteokbokki'yi hiç sevmedim. Çok şekerli bir tat aldım ya. Sanırım benlik değil. Yani öyle bir şeyler zaten bekliyordum. Zaten malzemelerinden kaynaklı ama ne bileyim birazcık mide bulandırıcıydı. Ama aşırı doyurucuydu. Sanırım Koreliler bu yüzden bu <laughs> kadar zayıf. Çok doyurucuydu ya. Bizim gibi fazla kaçırmıyorlardır büyük ihtimal aslında ama yine de bilmiyorum, böyle bütün hepsini yemedik, çok şey yapmadık ama buna rağmen doyduk yani. Bir mide bulantısı da var. Bir yandan böyle bir tokluk, doygunluk da var. Yani tatları pek güzel değildi ama doyurucuydu. Bugün de karnımızı doyurduk. Kimçili kimbap böyle sarıyordu aslında yemek. Onu yemek sardı. Tteokbokki'den midem bulandı. Sanırım en çok patatesleri <laughs> sevdim. Yine gidip patatesleri buldum. Açıkçası gidip de hemen yandaki yerden hamburger gömsem belki daha mutlu olabilirdim. Bunun için bunları söylemek istiyorum ve şimdi bunu açacağım. Kamera ne kadar fazla açacağım bilmiyorum. Ana. Pembe saç. Şimdi bunun için makas alıp geliyorum. Geldim. Böyle talimat şeyi var. Ha, bu gereksiz. Yay! Büyüteçli bir tane anahtarı var. Çok heyecanlandım şu an. Evde de tekim ama. Ben yanlış taktım, bir dakika. Bu tarafa doğru mu? Ha, böyleymiş. O zaman direkt bunu çekip çıkarabilir miyim? Bebeği direkt buradan. Az önce çekip çıkardım ben yanlışlıkla. Çıkarabiliyormuşuz. Dracula burada. Birazcık çarpılmış ama. <laughs> Bu çıkmıyor. Buraları da çeviriyoruz. Baba. Sen mi geldin? Tamam. Burada poşetlerimiz var. O zaman şuradan başlıyorum. Şimdi video çekiyorum. Ben bunu açmaya kıyamıyorum ama. Biraz böyle açsam olur mu? Aa, keserek açayım. Baba video çekiyorum diyorum. Çok güzel. İki tane askılı çıktı. Böyle kahve şeyi çıktı. Ve böyle bir şey çıktı. <laughs> Bu ne? Bu ne? Neyin parçası? Çözerim ben bunu birazdan. Daha sonra şuradaki şey yapalım. Bunu da kilitleyelim ya. Anahtarı kaybettim. Bunu kilitleyelim. Sonra açarız orayı. Bir şey daha var. Göstereceğim bir dakika. Buradan bir şekilde çantası çıktı. Ama şöyle. Niye bu kadar zor bunları açması ya? Ben eşyaları yok sanmıştım. Çok korkmuştum ama eşyaları var. Mutluyum. Bu şekilde çanta çıktı. Bir tane küpe çıktı. Maşa çıktı bir tane. Ay, şöyle. Ne alaka bu anlamadım ama. Bir de böyle bir şey çıktı. Bunların bir bağlantısı var ama ben çözemedim. Çok hiçbir eşya yok. O zaman diğer kısma geçelim. Ha, şunu söylemeyi unuttum. Bir de bu çıktı. Bunların bir bağlantısı vardır. Ben bulurum. Da belki bence bununla bağlantılılar ama tam olarak çözemedim. Ayakta durmasına yarayacak bir şey olsa aslında güzel olur. Bir de çok uzun oluyor ya. Şimdi üsttekini alıyoruz hemen. Birazcık hızlı olmaya çalışıyorum. Bu uzunmuş. Bir dakika, bunu birazdan açayım. Hadi bunu açalım. Aa. <laughs> Cupcake şeyi çıktı. Masa yapacağız sanırım. Bir dakika, anlamaya çalışıyorum şu an, çözmeye çalışıyorum ama. Evet. Bak böyle bir şey çıktı. Bir de böyle bir şey çıktı. Bunları çözeceğim. Çözemedim ama anlamaya çalışacağım. Burada uzun bir şeyler var. Düşündüğüm gibi. Botlar çıktı. Ve elbise değil. Elbise. Böyle bir tane küçük crop gibi bir şey çıktı. Korsesi çıktı. Ve eteği çıktı. Bu da cırt cırtlı. Evet, cırt cırtlı bir eteği çıktı. Çok uzun olacak video. Geri kalan şeyleri atıyorum. Şey yok değil mi?
Okey, yok. Ben üstten niye çıkardım? Bu kısım açılmıyor mu? Bu kısım nasıl açılacak? Ben bir tık anlamadım bir şeyleri ama. Burada kalp şeklinde şeyler var. Kutusu böyle yani. Uf, anlamlandıramadığım şeyler var. Onları da eksik parça mı acaba diye düşünüyorum ama tamamen anladıktan sonra videoyu devam ettiririm. Gösteririm. Bunu da çıkartıyorum. İnşallah çıkartabilirsem. Ne yapmışlar tam olarak? Çıkarmayalım diye ellerinden geleni yapmışlar ya. Bir dakika geleceğim. 2 saat boyunca anlamakla uğraştım. Kafasının arkasındaki plastikle birlikte bağlamışlar şu şeye. O yüzden 2 saat çıkartamamışım. Yani bebeğin kafasına neden plastik takarsınız ki? Güzel oldu aslında. Böyle anlamlandıramadığım eşyaları anlamlandırdım. Mesela bunu hala anlamadım. Şunları mı alacağız desem onunla alınmıyor da tek tek yani. İkili bir şekilde alınabiliyormuş. Bebeği de pek sabit tutabildiğim söylenemez. Zar zor tuttum. Bak altına tabaka koydum. Çünkü sabitleme kısmı çok üstte kalıyor. Bebek düşüyor. Yani hangi mantıkla yapmışlar bilmiyorum ama bebek güzel diyelim. Saçını birazcık taradım. Şu an taktığım için o kısmı birazcık saçı dağınık ama düzeltirim zaten. Ben büyük ihtimal bebeği bir kısmı oturturum. Bunu da koyarım. Burada minik minik kıyafetleri koydum. Diğer tarafa da şeyi koydum. Ayakkabısını koydum. Çantasını buraya koydum. Çok tatlı. Kıyafetleri de sonra denerim artık. Video birazcık uzun oldu ama bugünüm bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bay bay.